Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup ve yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de 100.000 olursak sevineyim.
Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün. <laughs> Bugün şu gördüğünüz minik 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 minnacık bebek var ya, havalara uçan bebek. Bu çok değişecek arkadaşlar. Bugün benim çok işime yarayacak. Bak demiştim size. Değişecek demiştim, değişti ve geldi. Oruç gel gel gel. Bugün seninle çok güzel bir işimiz var. Gel gel. İşte bak, bu maskeni giyiyorsun. Bu tulumunu giyiyorsun. Sonra ne oluyorsun? He? Ne oluyorsun?
Canavar bebek oluyorum.
İşte bu, aferin sana oğluş. Bugün ne yapıyoruz biliyor musun oğluş? Şimdi bak, sen böyle oldun ya. Sen böyle olunca senden korkuyorlar. O zaman biz de ne yapıyoruz? Senden korktukları için işimizi çok çabuk hızlıca yapabiliyoruz. Ne yapıyoruz? Arabamızı alabiliyoruz. Bugün bir tane ne var? Monster var. O Monster'ı ben alamıyorum oğluş. Günlerdir uğraşıyorum. Bütün planları uyguladım. Bütün operasyonları planladım. Ama hiçbirisi olmadı. Hepsi bozuldu. Ama ne yapmam lazım? Senin bana yardım etmen lazım.
Anne vallahi yani ben nasıl dev bebek olduğumu bilmiyorlarsa sağ üstte çıktı şu an. Bekle sen burada bekle, ben şunları alt üst edip geleyim. Bakayım 1 2 3 4 5 adam var, bir tane araba var. Araba koydum mu çay. Bunlara da bir tane bir tane bir tane bir veriyorum, bunlar zaten gider. Görüyor musunuz? Benim kaslarım var. Ben çok güçlüyüm. Bu meyve suyunu Hulk abi de içtim, ondan sonra çok güçlü oldum. Gelin bakayım size. Siz kimsiniz ki? Heh, dövüş adam varmış. Şunlara bak. Güçsüz güçsüz şeyler. Bu ne ya? Bunlar çerez niyetinde. <laughs> Hepinizi yiyeceğiz. Hepinizi döveceğiz. He, o manastır bizim bir kere. Sizin de. Gel buraya bakayım, gel buraya. Sen bana silah mı ateş ediyorsun he? Sen bana silah mı ateş ediyorsun? Kimsin sen? Kimsin? Gel bakayım buraya. Siz kimsiniz ya? He, örümcek anne. Örümcek anne aldım hadi aldım. Şu arabayı da yoldan atmam lazım. Ana bak bak bak, sıkıyor oradan bana. Şunu da atalım şöyle.
Oğluş işte bu, işte bu. Ben demiştim sana büyük iş çıkartacaksın diye. Sen benim işime yarayacaksın diye söylemiştim sana. Aferin sen, saldır onu, saldır saldır. Karınca gibi ez onu. Ez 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 ez. Karıncaları ezmiyoruz tabii ki de. Ama böyle zararlı zararlı kişileri eziyoruz. Oğluş var ya, sen 10 numarasın ya. Sen olmasaydın ben bu monster'ı kesinlikle alamazdım. Senin sayende var ya, o kadar iş çıkartacağız ki. Oo, çok büyük yarasa gibi adam varmış bir tane. Onu da indirirsin sen ileride. Ve inanıyorum sana oğluş. Var ya, mükemmelsin. <laughs> Bütün adamları devirdi. İşte bu kadar ya, kolay. Bakıyorum elemanı güzel çalıştırabilmiş miyim diye. Gel gel gel. Dev bebek gel gel gel. Atla arabaya atla. <laughs> Çok komiksin yalnız ya. Senden korktular, gördün mü? Senden korktular. Çok güzel oldu. 5 tane adamı birden halt ettin ya sen. Nasıl yaptın onu?
Anne bırak sinirlendirmesinler beni. Ne? Sinirlendirme, kimseye güvenmem ben.
Aferin sana, aferin sana. Bak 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 bak. İleride adamlar var ya, o adamlara da saldıracaksın, tamam mı? O adamları böyle elinle alıp poşet gibi fırlat. Hadi.
Anam bakayım ya. Gel ya. Anam bunlar robot koymuşlar buraya ya. Aa bakayım sana. Gördün mü? Anam bunlar ne kadar gerçekçi olmuş. Bu robot değil, bu robot değil bu. Buraya gel. Sen kimsin bana silah ateş ediyorsun? Anam ayaklandın mı? Ayaklandın mı? Nasıl ayaklandı ya? Aa, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar. Vallahi çok sinirlendiniz beni.
Bak bak oğluş, bunların üzerine hızlı hızlı gidiyorsun, hızlı hızlı gidiyorsun. Korkma korkma korkma, saldır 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 saldır. Hiç korkma, ben arkandayım, ben senin korumadayım. Şu anda ben koruyorum seni, merak etme, hiçbir şey yapamazlar. Ayrıca senin içindeki tulumun kesinlikle mermi geçirmiyor. O yüzden çok rahat yapabilirsin her şeyi. Aferin sana be, aferin sana. İşte bu, işte bu. Arkadaşlar bu tulumu yurt dışından sipariş verdik biz. Bu kesinlikle mermi geçirmiyor. Ve bir gücü var bunun. Bu bebeğin bir gücü var. Öyle bir saldırıyor ki bir vurduğunda bütün herkes ölebiliyor. Bak gördünüz, öldü, gördünüz mü? Silah kullanmadan öldürebiliyor. İşte bu. Ama sen de silah kullansan mı ki bunlar gibi? Heh, silah kullansan mı ki?
Anne silah elimde küçücük kalıyor ya böyle. Elime kayınca oluyorum sanki küçücük kalıyor.
Tamam oğlum, tamam tamam, ben silahımı koruyorum, tuttum elime. Seni ben koruyorum, tamam mı? Onlar sana hiçbir şey yapamaz. Aa bak yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz. Bak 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 bak. Çok az kaldı. Ben buraya giremiyordum. Burası dar olduğu için ben giremedim oğluş buraya. Buraya bütün planlarımı yaptım. Hiçbirisi tutmadı. Ama sen saldır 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 onu. Saldır saldır saldır. Korkma korkma korkma. Saldır. Eğer ki kaçarsan ben arkadan vuruyorum onu. İndirdin işte. Aferin sana be. Aferin sana. Kralsın sen. Sen var ya sen bu alemin en büyük bebeğisin. En büyük dev adamısın. Senden herkes korkacak artık. Dev adam geliyor diyecekler. Mafyana geliyor diyecekler. Seni gören senden kaçacak bundan sonra. Oo, çok korkunçsun. Gerçekten ben bile korktum senden. Hadi hadi bak bak bak, ona da saldır. Az kaldı. Ya bak çok zorlanırsan, yorulursan bana söyle. Ben hemen TNT'ye atıyorum. Tam bombayı atıyorum. Seni geriye çağıracağım. TNT'ye atıyoruz, patlatıyoruz. Ama arabayı edeceğiz.
Bak izle izle izle.
Oo, o hareket neydi öyle? Kendin bile düştün. Aa, arabayı gördün mü? <gasps> Ah, sonunda be, hayallerimde gördüm. Hayallerimde yürüttüm, rüyalarımda gördüm. İşte bu, işte bu. Aa, çok güzel, çok güzel. İşte bu mafyanın arabasını aldın, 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 aldın. Bugün çok büyük bir iş çıkarttın sana var ya, madalya takacağım, madalya takacağım. Sen bugün var ya benim en büyük elemanımsın. Murat falan halt etmiş senin yanında. Dev adam oldun sen artık, dev adam oldun. Seni bundan sonra yanımda çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Süpermen abiyi takip ediyorsunuz. Orada çok önemli bir İş yaptılar, uçak kaçırmışlar. Evet arkadaşlar, evet, bir de nasıl buldunuz ha? Dev adamı nasıl buldunuz? Dev adam artık operasyonda olsun mu? Hadi ne diyorsun dev adam, olsun mu? İstesinler misin?
Olurum olurum. Gel anne, gel gel. Gel. Anne gel gel.
Geliyorum oğluş, geliyorum geliyorum, dur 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 dur. Atlıyorum şimdi. Ondan sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Bak benim polisler beni çok sıkıştırdı bu saat kadar. Ben onlardan hiç kaçamıyordum. Zorlanıyordum. Beni ara sokaklarda falan sıkıştırdılar. Galerime gitmekte zorlandım. Bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Korkusuzca saldırıyoruz. Çünkü senin içinde öyle bir tulum var ki sana sıksalar bile hiçbir şey yapamayacaklar. Tamam mı? Şu anda polisler zaten devreye girmişlerdir. Bütün bunlar alarm düğmelerine bastılar. Şimdi polisler bizi takip aldılar, tamam mı? Önümüzü kesebilirler. Burası dar sokak. O zaman ne yapıyorsun biliyor musun? Korkma sakın. Bak geri geri gitmiyorsun. Hızlıca üstlerine sürüyorsun, tamam mı? Tamam mı? Dediğimi yapacaksın.
Tamam tamam.
Heh, dediğimi yapacaksın. O iş benim bak. Ben zaten içerideyim, bana kesinlikle hiçbir şey olmaz. Bu çünkü kurşun geçirmez monster. Anladın mı? Hadi bakalım göster gücünü. Seni izliyorum, bakalım ne yapacaksın. Ya dikkatli sürsene yalnız. Midem bulandı ya, kusacağım neredeyse. Mafyanayı kaçırıyorsun sen. Bak mafyana da var bunun içinde. Bir tek monster'ı kaçırmıyorsun. Aynı zamanda mafyana var.
İzle izle.
Saldır. Saldır. Saldırıyorsun. Bütün arabaları saldır. Önüne geleni eziyorsun. Tamam, bu canavar monster. Tamam, bunu gören kaçıyordu zaten. Bak korkma korkma. Korkusuz ol. Korkusuz ol. Saldır. Saldır saldır saldır. Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Saldırsana oğlum, saldır. Polis arabası o. Saldır. Bak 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 bak. Önüne geliyor polis arabası. Saldır ona da. Heh, bunlar hepsi sivil polis. İzliyorum seni gözlüğümle. Bak bak bak, polisler gidiyor. Hadi hadi, onların üzerine sürüyorsun. Onların üzerine sürüyorsun, tamam mı? Hiç korkma. Bak bak kaçıyorlar senden. Vay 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 vay. Bana gelince benim üzerime geliyordunuz. Demek ki canavar dev adamla gelmem gerekiyordu sizin yanınıza. İşte bu. Bundan sonra operasyonlara seninle gideceğim oğluş, tamam mı?
Tamam tamam.
Bak ne kadar da zevkli oluyor değil mi? Oo, mafyanın en tehlikeli canavar monster'ını kaçırdık oğluş var ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu gören artık hiç korkmaz. Ay hiç korkmaz dedim değil mi?
Evet.
Hiç korkmaz mı?
Korkamayacaklar çünkü korkmamalarına vakit kalmayacak.
Evet, korkmalarına zaman bırakmadan hepsini indiriyorsun. Aferin be. Arabayı silindir gibi ezdin sen var ya. Mükemmelsin mükemmel. Sana var ya eve gidince madalya vereceğim. Bir de sana hani o mavi vardı ya, kapıları açılıyordu, araba vardı. Çok istiyordum benden. Onu da sana hediye edeceğim, tamam mı?
Hı. Tamam.
Heh, çok mutlu ol işte böyle. Hadi daha da saldır, daha da saldır. Arkadaşlar diyor ki ama diyor az eziyor arabaları diyor. Daha çok saldırsın diyor. Hadi saldır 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 saldır. Ez onları, ez ez ez.
Yolda daha fazla araba olsun, daha fazla saldırayım.
Evet, aferin sana. Evet arkadaşlar, canavar Monster'ı nasıl buldunuz? Heh, yorumlayın bakalım. Evet, abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra dev adam aramızda olsun mu? O dev bebek ne oldu? Dev adam oldu arkadaşlar. Evet, biz galerimize getirdik arabayı arkadaşlar. Bundan sonra bunu bizim elimizden kim alır? Ha? Kim alır? Kim? Hiç kimse alamaz. Evet, oğluş çok tatlı gözüküyorsun ya. Üf, seni var ya arkama koruma olarak aldığımda artık seni gören kaçacak kaçacak. Ben bile korktum senden vallahi. Eski haline dönsen mi ne yapsan?
Döneyim, tamam döneyim. Döneyim anne, döneyim. Heh, sesim düzelmeye başladı.
Heh, işte bu. Ya ne yapıyorsun? Onu daha yeni getirdik.
Gücümü gösterdim işte.
Aferin sana, aferin. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.